Windows'taki gibi Ubuntu'da da genel bir sorun giderici ya da gösterici var mı? SFC Scanner. SFC Scanner ne yapıyor? Tam olarak neye gösteriyor? Merak et. Öyle bir komut olduğunu biliyorum da. File Checker Tool. Bunun karşılığı vardır muhtemelen ya. Benzer bir şey vardır. Bilemiyorum ama şu an aklıma gelmedi. Benim bildiğim sorun giderici ya da gösterici Windows'ta bu daha iyi. Mesela bazı konularda A'da sorun yaşıyorsun diyelim. A'da işte sorun giderici açıyorsun, tespit etmeye çalışıyor falan. Bu tarz şeyler Windows'ta daha iyi kesinlikle. Muadili Linux'ta yok diye biliyorum. Yani benim bildiğim kadarıyla yok. Ama şöyle bir şey var. Sorun giderici, yani bir sorunu tespit etmek Windows'ta daha zor. Zaten Windows'ta sorun gidericilerin önemli olmasının noktası da o. Bir sorun oluyor. Hata kodu vermiyor sana. Yani nasıl olduğunu anlayamıyorsun. Linux'ta en güzel yanlardan birisi bir uygulamada problem yaşadığında veya Linux'un kendisiyle ilgili bir problem yaşadığında hata kodunu direkt sana veriyor. Mesela Windows'ta mavi ekran aldığınızda bile garip grup hata kodları verir, fark edersiniz. 0x000 bilmem ne garip grup şeyler verir. Ama Linux'ta öyle değil. Direkt hata neyse çat önüne çıkıyor ve genelde açıklayıcı oluyor bu hatalar. Sen o hatayı gördüğünde zaten bu konularda biliyorsan az çok hatanın ne olduğunu anlayıp zaten direkt kendin çözüyorsun. Bilmiyorsan da Google'ı aratıyorsun ya da bir foruma gelip soruyorsun yani.